Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bu lastik tekniği göstereceğim arkadaşlar. Buna bağlama lastiği denilir. Daha doğrusu bağlama tekniği denilir. Ben de kendimce daha basit, en basitinden neyse bu şekilde size göstereceğim inşallah. Bu bir yelek modelidir, ben örüyorum. Burada göstermeyeceğim. Bu biraz uzundur. Birkaç ilmek kalın iple şişimin üstüne aldım. Kalın iple daha güzel anlatacağım. Daha güzel de anlaşılacak. Şu an kafama göre birkaç ilmek şişimin üstüne aldım. İlk sırada hemen başlangıçta bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyoruz. Bu normalde YouTube'da var. Birkaç arkadaşım örmüş. Herkes kendi tarzıyla, kendi yapma şekliyle örmüş. Ben de kendim yapma şeklimle öreceğim arkadaşlar. Biraz daha basit size göstereceğim. Bir ters, bir düz. Ördüm birinci sıramı. Şu an örgümün ön yüzüne geçtim. Her zaman ilk başladığımız sıra ters tarafa düşüyor arkadaşlar. Onu dikkat edelim. Zaten burada da gözüküyor. Şu an düz tarafa geldim. Başta ben örgümde hepsinden öyle yapıyorum. Burada da göstereyim size. Baştaki ilk iki ilmeği örmüyorum. İkisini düz örüyorum. Model kurmuyorum yani. İlk iki ilmeği birinci şişin üstüne aldım. İkincisini de düz örüyorum. Şu an ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya geçirmiyorum arkadaşlar. Bağlama tekniğim de bu şekildedir. İpimi arkaya atmıyorum. Bu şekilde yapmıyorum. İpimi önde bırakıyorum. Düzümü ördüm. Tersi ördüm. Tekrar düzü ördüm. Yani 3 ilmek ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz ilmeği ördüm. Arkaya atmadım, ipim zaten şişin üstüne geçti. Otomatiğen alıp bağlamamı ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu daha basittir, daha kolaydır. Tekrar bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya atmıyorum. Düz ilmeği ördüm. İpim bu şekilde şişin üstüne geçiyor. Bir artma gibi düşünün arkadaşlar.
Ters, düz. Bunu dikkat edelim. İki kenarda düz oluyor. Ortada bir tane ters ilmek ördüm. Tekrar şişimin üstüne arttım ilmeği, bağlamamı yaptım. Ters ördüm. İpimi arkaya atmadan bir düz. Bu artık kenara geçiyor. Kenarda 3 ilmeğim kaldı. 2 model öreceğim. Yeterli oluyor arkadaşlar. Burada model bu sıra kurmayacak. Ters tarafta ters ilmeği ters örüyoruz. Düz ilmeği düz örüyoruz arkadaşlar. Bu arada videomda ses olabilir arkadaşlar. Çünkü üst katımızda çocuk var. 3 tane çocuk var arkadaşlar. Yani önüne geçemiyoruz. Ses çıkartıyorlar. Düzü düz ördüm. Tersi ters ördüm. Arka sıramız lastik gibidir. Düzde de bağlamayı örüyoruz. Kenarda 2 ilmek düz örüyorum. Bu iki kenar ilmeğimizdir. Bu sırada tersi öreceğim. Tersi ördük. Düzü de ördük. Tekrar tersi ördük. Çünkü bağlamanın anlamı budur arkadaşlar. Bu sefer yerlerini değiştiriyoruz. Yer değiştirdik. Ortadaki tersi ördük. İpimizi arkaya almadan düz ilmeği öreceğim. İpimi arkaya attım. Düz ilmeği de ördüm. Şişimin üstüne aldım ilmeğimi. Üstünden getirdim. Bağlamamı yaptım. Turuncu renkle yaptım. İnşallah gözüküyordur. Genelde turuncu daha güzel gözüküyor videolarda. Tekrar ters ördüm. Düz ilmeği de öreceğim. Ters ilmeği de örüyoruz. İpimizi arkaya atmadan kenarda model olmuyor arkadaşlar. Bu kenarı boş bıraktım.
Tekrar ters tarafa geçtim. Ters tarafta tersi ters, düzü düz örüyoruz. Bu şu an elimde olan yelek bu arkadaşlar. Bir siparişimdir. Sipariş almıştım. Bu Alize Angora'dır arkadaşlar. İnce iptir. Bunu eğer isterseniz bu yarım yelpaze model size gösterebilirim. İsterseniz yorumlarda bana yazın. Tersi ters ördüm, düzü düz ördüm. Modeller hepsi aynıdır arkadaşlar. Bazı kişiler daha basit örüyorlar. Bazı kişiler de daha zorlaştırarak örüyorlar. Tekrar üçüncü bağlamaya geçtim. Şu an alttan iki tane bağlamam vardı. İki tane yaptım. İkinci modelde bir tane. Şu an tekrar iki tane olacak. Yani bağlamanın anlamı budur. Ters ilmeği ördük. İpimi arkaya almadan, bu şekilde yapmadan önde bıraktım. Düz ilmeği örüyorum. Otomatikman burada bir artmamız olur. Öne getirdim. Tersi ördüm. Düz ördüm. Arttığım ilmeği üstünden getirdim. Ters, düz, tekrar ters. İpimi arkaya atmadan modelimi kurdum arkadaşlar. Modelimiz bu kadardır. En basiti budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimden geldikçe basit bir şekilde size gösterdim. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.